Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, değerli talebelerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz. Bugün <clears throat> 21 Temmuz. 21 Temmuz güzel bir sabaha Cenab-ı Hak bizleri uyandırdı. Hamdü senalar olsun. Sabah namazında büyük bir nasip, belki ne kadar değerli olduğunu biz ikinci hayatımızda göreceğiz. Öldükten sonra, yeniden dirildikten sonra, hesaplar görüldüğü zaman, görüleceği zaman, iş bittikten sonra cennete gideceğimiz zaman inşallah bu ibadetlerin şu saatte Allah'ın evlerinde toplanmanın ne kadar değerli olduğunu o zaman hesaplar görüldüğü zaman, ameller tartılacağı zaman görürüz inşallah. Ama Cenab-ı Hak bize bugünden anlamayı nasip etsin. İş burada işte. Burada Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerime var. Bugünkü konumuz imanın şartlarından öldükten sonra dirilmeye iman, kaza ve kadere iman. İkisini işleyeceğiz inşallah kısa kısa. Kitabi bilgiler olmayacak. Böyle kitapta olan şekilleriyle değil de bizim anlayabildiğimiz, ifade edebildiğimiz şekilde oluyor. Mesela öldükten sonra insanlar dirileceği zaman kafir, münafık, herkes, her şeyin farkına herkes varacak o zaman. Ve onlar cehenneme gidecekler, şunu diyecekler. Çok ayet-i kerime var. Onların pişmanlıklarını ifade ettiklerini, değişik şekillerde ifade ettiklerini Kur'an-ı Kerim çok çok anlatıyor bize. Mesela onlar diyecekler ki Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Rabbena ebsarna diyecekler. Rabbimiz biz gördük. Biz nenin doğru nenin yanlış olduğunu şimdi gördük diyecekler. Ferci'na, şimdi bizi geri gönder, geri dönder. Nereye? Dünyaya. Ne'mel salihan, salih ameller işleyelim biz. Ve o zaman daha iyi inna muqinun, daha güzel iman edelim, salih ameller işleyelim diyecekler. Ama işten geçmiş olacak. Hepsinde bu iş artık size zamanında vakit, fırsat verildi. Siz o vaktin, fırsatın verildiği zaman da bunu yapmadığınız için, bu kıvama gelemediğiniz için dünya telaşı aldıydı, verdiydi, şunu geçtim, şunu aldım, şuna ulaştım, şu borcu ödedim, şu akrabayı geçtim, şu arkadaşı solladım, ondan daha iyi oldum, ona övündüm.
Ya çok ilginç bir dünyada yaşıyoruz. Otelcilerden biri demiş ki, normalde demiş geçen seneye göre 3-4 kat fazla demiş fiyatlar. Ama biz 5 kat arttırdık, 10 kat arttırdık otel fiyatlarını demiş. Ama insanlar yine aynı geliyor demiş. Ve sebebini de öğrenmiş insanların neden 10 kat artmasına rağmen insanlar niye geliyor onu da öğrenmiş bakın. Bununla ilgili tweet atmış. Bu otelcilerin başkanı diyelim yani böyle. Demiş ki insanlar birbirini hava atmak için geliyor. Birbirine gösteriş yapmak için geliyor. Telefon, medyadan, sosyal medyadan, oradan buradan işte bugün, bu hafta, bu yıl yine şu otele geldik. İşte akşam yayınları, fotoğraflar, şunlar bunlar sevdikleriyle, arkadaşlarıyla, eşleriyle, dostlarıyla bunları paylaşıyorlar. Dertleri bu demiş adamların ya. Biz yani 100 katla yapsak yine gelecek bunlar demiş. Bakın insanlar arasında nasıl bir övünme var. Kur'an-ı Kerim'de de böyle diyor zaten. Birbirinize böbürlenme ve birbirinizle övünme, bu dünya böyle bir dünya. Şimdi konuya çok fazla dalmayalım çünkü bu konumuz öldükten sonra dirilmeye iman ve kadere iman, bunu kısaca izah edeceğiz. Öldükten sonra dirilmeye iman etmeyenlere bunların hallerinin çok şaşıracak bir şey olduğunu Allah haber veriyor bize. Peygamber Efendimiz'e ve in ta'ceb fe'acebun kavluhum izâ kunnâ turaben innâ lefî halqin cedîd diyor. Asıl şaşılacak şey diyor. Asıl şaşılacak şey müşriklerin, kafirlerin biz öldükten sonra nasıl dirileceğiz demeleri diyor. Bu şaşılacak bir şey diyor ya. Sizi ne diyorlarmış önce? Çünkü kemikleri ufalıyorlarmış, kemikleri gösteriyorlarmış, parçalanmış bu kemikler nasıl dirilecek diyorlarmış Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme. Allah-u Teala diyor ki o kemiği ilk yaratan var ya, biz ilk yaratmayı görmüyor musunuz? İlk yarattığına inanıyorsunuz da ikinciye inanmıyor musunuz yani? Ayet-i kerime çok fazla. Ve kâlû izâ kunnâ izâmen ve rufâten innâ lemeb'ûthûne halgan cedîdâ. Bu kemikler böyle ufalanıp yok olduktan sonra nasıl dirilecek diyorlarmış. Yeni bir şekilde nasıl yaratılacak diyorlarmış. Peygamber Efendimiz'e gelip demek ki yüzlerce binlerce gelip soruyorlar iman etmeyenler. Cenab-ı Hak diyor ki demir de olsa kul künü hicareten ev hadida, demir de olsa ne olursa olsun Cenab-ı Hak yarattığını diriltir. Kulillezî fedarakum evvele merra. Ya onu ilk kez yaratan diriltecek diyormuş ya. Bu ne kadar bir anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Aslında bal gibi anlıyorsunuz. Bakın çocuk bile anlıyor. Çocuklar bile anlar. İlk kez yapan ikinci yapamaz mı?
Ya bu kadar basit diyor Kur'an-ı Kerim'de bakın. Yarın Yasin suresine birkaç gün sonra Yasin suresine geçeceğiz. Allah nasip eder sonunda bitireceğiz bu Ağustos ayında. Orada kul yuhyihellezî enşe'aha evvele merrat diyor. Sizi ilk kez yaratan ikinci kez inşa edecek diyor. Bu bu kadar basit. Bir kez yapan bunu daha iyi yapar ikinciye. Bu Cenab-ı Hakk'ın bizim daha iyi anlamamız için anlatması. Kur'an-ı Kerim'de böyle çok örnekler var. Hatta geçen Fatır suresinde okuduk değil mi o ayet-i kerimeyi? Cenab-ı Hak hemen o ayet-i kerimeyi bir buluverelim mi? Bulalım da bir ayet-i kerimeden bir daha okuyalım. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor bakın. Ayetten bulalım şöyle okuyalım da gözümüz gönlümüz bir açılsın. Sabah sabah Kur'an-ı Kerim'e bakalım şöyle. Ne demiş Mursi? Mısır'da idam ettikleri, bu zamanın firavunlarının idam ettikleri Muhammed Mursi demiş, beni hapse attılar, yıllarca elime Kur'an-ı Kerim vermediler demiş ya. Açtım, okuyacak, morali düzelecek, kendisine gelecek diye Kur'an-ı Kerim'i vermediler bana diyor. Halbuki bilmiyorlardı ya da biliyorlardı, ben hafızım diyor. Her zaman okurum diyor. Unutmamış, devamlı tekrar etmiş. Her ezberinden devamlı devam etmiş. Halbuki ben hafızım diyor. İstediğiniz kadar Kur'an-ı Kerim'i vermeyin diyor. Ben yine okuyorum ama diyor, şuna üzülmüş bakın, Allah rahmet eylesin. Allah cennette bizleri buluştursun. Şöyle bir okuyacaktım demiş yani. Şöyle okuyup bir bağrıma basacaktım demiş ya. Bana Kur'an-ı Kerim'i vermediler demiş. Hapishanede Kur'an-ı Kerim vermemişler. Niye vermiyorlar? İşte bundan. Bunun morali düşsün, moral değeri düşsün. Kur'an-ı Kerim elimize aldıkça bizim moralimizi artacak böyle, motivasyonumuz artacak, huzurumuz, sevincimiz artacak. Her ayet-i kerimesine şöyle bakıp sevineceğiz ya. Hele bir de ezber yaparsanız çocuklar, bir de hafız olursanız Kur'an-ı Kerim böyle doyulmaz bir güzellik. Bunu namazlarda falan okumaya başlarsınız her ayetleri doyulmaz bir güzellik bu Kur'an-ı Kerim. Bakın o ayet-i kerimede buyuruyor. Vallahu lezî ersele riyaha fetuthiru sahaben fesuknahu ila beledin meyyitin fe ahyeyna bihil arda ba'de mevtiha. Allah Celle Celaluhu rüzgarı gönderir. Rüzgar bulutları kaldırır. O bulutları Cenab-ı Hak o rüzgar vesilesiyle yeryüzüne dağıtır. O bulutlardan yağmur yağdıktan sonra ne olur? Bahar günü Mart ayında, Nisan ayında o bulutlardan yağan yağış ölü toprağı diriltir diyor Allah. فَاَحْيَيْنَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Toprağı öldükten sonra diriltir diyor. كَذَٰلِكَ النُّشُورُ. İşte diriliş de böyle olacak diyor Allah. Öldükten sonra diriliş de böyle olacak diyor. Bakın bu da başka bir örnek. Bu da başka örnek. Öldükten sonra dirilmeye kimsenin şüphesi olmasın.
Her zaman yeryüzünü dirilten Allah sizi yeniden diriltecek. Bu yağmurda çok ilginç özellikler var. Toprağı canlandırıyor işte bakın. Ha, öldükten sonra dirilmeye neden inanmıyor insanlar? O da belli. O da Kur'an-ı Kerim'de belli. Bu insanlar Müslüman olmak demek sorumluluk sahibi olmak demek. Ağzına, diline, bütün azalarına dikkat ederek sorumlu bir hayat yaşaması demek Müslüman olmak. Müslüman yalan söylemez, Müslüman dedikodu yapmaz, Müslüman hırsızlık yapmaz, Müslüman hayasızlık yapmaz, hainlik yapmaz, vatanını, milletini, devletini satmaz. Satmayı bırak, bir karış toprağını haksız yere almaz. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor, kim haksız yere bir karış toprağı ele geçirirse diyor, komşusunun, akrabasının ya da kamunun malını, devletin malını haksız yere bir karış ele geçirirse o 7 kat yerin dibiyle onun boynuna dolandırılır diyor. O onu boğar, o onu bitirir. Başka bir hadis-i şerifte 7 kat yerin dibine geçer diyor. Misli kadar. Yani Müslüman böyle sorumlu bir hayat sahibi. O zaman iman etmeyenler bakın bunlara akılları almadığı için değil. Bunlar bu sorumluluğun altına girmek istemedikleri için iman etmiyorlar, inkar ediyorlar. Evet. Öldükten sonra dirilmeye imanı bu kısa örneklerle çok rahat anladık değil mi yani? Hiçbir sıkıntı yok. Öldükten sonra kesinlikle dirilebileceğiz. Bunun bir örneğini daha verdik biz. Hatırlayan var mı bilmiyoruz. Sabahları uyanmak. Her uyku bir ölüm. Her uyku bir ölüm. Biz akşam yatıyoruz da nasıl uyuduğumuzun farkında değiliz. Yatıyoruz böyle. Değil mi çocuklar? Yatıyorsunuz böyle. Ne zaman uyuduğumuzun farkında değilsiniz. Uyurken hiç el sallayan var mı annesine babasına? Hadi bakalım ben gidiyorum. Giderken el sallarsınız okula okula da uyurken sallayamazsınız. Haberiniz yok. O anda ruh başka bir yarı ölüm işte ölüm. Öldükten sonraki halinize merak ediyorsanız sizi uyurken bir çeksinler fotoğrafınızı, bir bakın diyor. Yani insan ölü, ölü gibi yatıyor. Ama bir bakıyoruz sabah uyanıyoruz ya. O vücut hareketleniyor. Hiçbir şey yanında yapılan hiçbir şeyden haberdar olmayan, hiçbir şeyi görmeyen adam az sonra diriliyor hemen. Bakın. Uyanma bir dirilme. Bu yüzden Cenab-ı Hak yüzlerce, binlerce kez öldükten sonra dirilmenin ispatlarını bize yapmış. Hala ben buna inanmıyorum diyen bunun bedelini cehennemde ödeyecek işte. Evet, ikinci bugün imanın şartlarını bitirelim. İkincisi de ne? Kaza ve kadere iman.
Kaza Cenab-ı Hakk'ın olmuş olacak her şeyi bilmesi demek bakın. Her şeyi bilmesi demek. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir ilmi var. Geçen işte bir uzayı görüntüleyen yeni teleskopun görüntülerini gördünüz. Uzayı bir gördük ki Samanyolu galaksisi bile, bizim bildiğimiz gezegenlerin, güneşin bulunduğu Samanyolu galaksisi bile kainatta denizde bir kum gibiymiş ya. Denizde bir kum gibiymiş yani. Dünya bile denizde bir kum bile değil yani. O kadar küçük. Bu kadar alemi yaratan Allah. Hem de sadece yaratma değil. Bunların yarattıktan sonra düzenini de sağlıyor Allah. Devamlı hepsi de dönüyor bakın. Yaratmış, yaşatmış, devam ettiriyor bunu da. Bütün bunları yaratan Allah, bütün bunları bilen Allah, bizim başımıza gelecek şeyleri de, gelmiş şeyleri de hepsini bilir. Bu onun ilmindedir. Biz onun ilmini bilemiyoruz işte. Bizim aklımız, ilmimiz yetmiyor. Hani gözümüzün her şeyi görmediği gibi, kulağımızın her şeyi duymadığı gibi, meleklere imanda bunu anlattık. Aklımız da her şeyi bilemez. Ama şimdi çocukların hepsi oyun oynuyorlar değil mi? Böyle bir silah oyunları var, tır oyunları var. Geçen hocanın biri çocukların iyi anlayacağı şekilde anlatmış. Bakın demiş yani çocuklar şimdi oyun oynuyor ya. Oraya gidiyorlar, o arabayı seçiyorlar, bu tarafa gidiyorlar, şu tarafa gidiyorlar. Değişik. Nereye giderlerse önü açılıyor hep. Nereye giderlerse önü açılıyor. O oyunu yapan adam mesela orada 100 parkurluk, 100 caddelik bir yol yapmış. O yaptığı her yeri biliyor. Oyunu yapan şirket, oyun oynayan öğrencinin ne yapacağını, nereye gideceğini biliyor. Onun yaptığı şeyler, onun ayarladığı şeyler kadar oyuncunun gücü var. Silahı var, dövüş yetenekleri var. İşte o arabayı çalıyor, bundan gidiyor, buna gidiyor. Ama bütün bu özellikleri ona kim yapmış? O oyunu yapan mühendis, bilgisayar mühendisi o oyunu tasarlamış, yapacağın her şeyi, bütün özellikleri, kabiliyetleri sana vermiş. Dolayısıyla senin nereye gittiğini, ne yaptığın hepsini onun ilmi dahilinde o biliyor yani. Oyunda olmayan bir özelliği sen yapaman yani. Eğer o oyuncuya mesela o mühendis uçma özelliğini vermediyse o oyunu oynayan uçamaz. Kadere imanı böyle değişik, güzel bir şekilde anlatmış. Yani Cenab-ı Hak kader ne? Allah Celle Celaluhu'nun birincisi her şeyi bir ölçüyle yaratması. Her şeyde bir ölçü var. Bizim vücudumuzda bir ölçü var. Saçımızda, bakın kafamızda saç bitiyor, yüzümüzde bitmiyor bir ölçü. Ya da yüzün dışında kıl bitiyor, içinde bitmiyor. Ağzın içinde bitmiyor. Ölçülere bakın.
Güneşin doğması, ışıklar bir ölçüyle, yağmur bir ölçüyle, rüzgar bir ölçüyle, rızık bir ölçüyle, yeme içmemiz bir ölçüyle. Ben akşama kadar her şeyi yiyeyim diyemem ki. En mükellef sofrayı koysunlar önüne. Ömer amca değil mi? Yiyebildiğin kadar yiyin. Allah onun ölçüsünü koymuş. Ulan ne var ne yok sıyırayım bitireyim de şu adamlara bir şey kalmasın diyemiyorsun yani. Sana ne kadar ölçü tayin ettiyse Allah o kadar yiyebiliyor. Bak kaderin ilk anlamı bu ölçü demek. Bu ölçüyü Allah koymuş. İkincisi de Cenab-ı Hakk'ın olmuş olacak her şeyi bilmesi demek. Kaza, kader bu. Kaza da ne? Bunların zamanı vakti geldikçe bir bir başımıza gelmesi demek. Yani bizim başımıza gelecek olan her şeyi Cenab-ı Hak sonsuz ilmiyle çok muazzam, mükemmel bir şekilde biliyor. Zamanı vakti gelince de bunlar bir bir, mesela şu anda bir kaza gerçekleşti. Sabah namazında buluştuk. Cenab-ı Hak buraya gelmeyi nasip etti. Evet. <clears throat> Burada bu konular anlatılıp bitilmez. Mesela bazıları kaza, kadere inanmakta zorluk çeker. Ben hiç zorluk çekmiyorum. Ya Cenab-ı Hak sonsuz yarattıysa sonsuz biliyor yani. Bizim gözümüz her şeyi görmüyorsa aklımız da her şeyi bilemez, anlayamaz. Ama Cenab-ı Hak yarattığı her şeyi biliyor. Kazaya ve kadere inanmanın şöyle bir faydası var hayatta bakın. Öldükten sonra dirilmeye imanın faydası ne? İnsan kötülük yapamıyor. Kimse görmese de ne yapamıyor? Kötülük yapamıyor, hırsızlık yapamıyor, yalancılık yapamıyor, gıybet yapamıyor. Allah görüyor diyor, melekler görüyor. Ve bunun bir gün önüme koyacak Allah diyor. Polise, savcıya gerek yok. Allah görüyor diyor. Bakın, Müslümana böyle bir özellik kazandırıyor. Öldükten sonra dirilmeye iman. Kaza ve kadere iman ne özelliği kazandırıyor peki? Ya kendini fazla suçlamıyorsun. Bakın, iki türlü. Kendini fazla suçlamıyorsun. Cenab-ı Hak bana bu kadar takdir etmiş diyor mesela rızıkta, zekada, kabiliyette, yetenekte. Çalışıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Demek ki Allah'ın verdiği kaza, kaderde benim ölçüm bu diyor. Bu bir rahatlama, başına gelen olaylarda da böyle. Cenab-ı Hak beni böyle imtihan ediyor diyor. Bu insana şey kazandırıyor. Şunu da söyleyip bitirelim bakın. Kaza ve kaderle ilgili. Bir insanın zorunlu kaderi var, bir de ihtiyari, serbest, Allah'ın serbest bıraktığı şeyler var. Zorunlu kaderine bizim için, bizim elimizde olmayan, Allah bunu sormayacak bize. Kadın erkek olmamız, hangi yılda dünyaya gelecek olmamız, hangi anne babadan dünyaya gelecek olmamız, boyumuz, ondan sonra ömrümüz, yüz şeklimiz, bunlar bizim elimizde mi? Değil. O zaman bunlardan Allah bizi sormayacak. Ama bir de ihtiyari kaderimiz var bizim. Cenab-ı Hakk'ın bize bıraktığı şeyler var. Asıl Allah ondan soracak bizi. İşte buradan herkes sorumlu.
Herkes yapıp ettiğiyle cenneti cehennemi kazanacağı için Allah büyük bir irade vermiş. Hayvanlara, dağa taşa vermediği iradeyi insana vermiş. İnsan ne yapıyorsa dileyerek, seçerek, bilerek yapıyor. Kimse de bu yüzden bazen yanlış yanlış yapıyor, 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 işleri çıkmaza sokuyor. Ondan sonra kaderi suçluyorlar. Benim kaderim böyleymiş, şöyleymiş. Kendin mahvettin hayatını, kendin tercihlerinle, içkiyle, alkolle, kumarla, aldatmayla işleri birbirine iyice dolandırdın. Sonra intihar ediyor adam, işlerin içinden çıkamıyor. Sonra kaderim böyleymiş diyor. Batıyor, kaderim böyleymiş diyor. Yalan. Allah'a iftira. Evet, Cenab-ı Hak bizi doğru bir şekilde iman etmeyi nasip eylesin. Bakın, Cenab-ı Hakk'ın şöyle güzel kaderle kazayı anlatan güzel bir şiir var. Bunu şöyle bir okuyuverelim. Diyor ki, yaratan her şeyi bilir, gelen hep ölçüyle gelir. Bunu sezen huzur bulur, korkularından kurtulur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.